Mustafa Gürkan 1923 yılında Taraklı'da dünyaya geldi. Ailesi onun iyi bir meslek sahibi olması için ilkokulu bitirdikten sonra dönemin önemli zanaatlarından olan mutaflığa yönelmesini istedi. Bu işte bir süre çıraklık yaptıktan sonra Yunuspaşa Çarşısı'nda kendi dükkanını açtı. Burada heybe, çuval gibi el sanat ürünlerini çalışanlarıyla birlikte dokudu ve satışını yaptı. İlerleyen yıllarda bu ürünlere rağbet azaldığı için mutaflığı bırakarak kaşıkçılığa ağırlık verdi. Bir süre sadece kaşık ticareti yaptı. Yaşının ilerlemesiyle dükkanını kapattı ve hayatının geri kalanını hayır işlerine adadı. Disiplinli, çalışkan, titiz, mücadeleci, girişimci ve öncü olmasının yanında yardımseverliğiyle de ön plana çıkmıştır. Taraklı'da hayırseverlik denince akla gelen ilk isimler arasında yer almıştır. Çok sayıda çeşme ve şadırvanın yapılmasını sağlamış, ayrıca cami ve Kur'an kurslarının yapımına destek olmasıyla yöre halkının gönlünde taht kurmuştur. Bu meziyetleriyle Taraklı'da iz bırakan Mustafa Gürkan'ı rahmetle anıyoruz.
Taraklı'da herkes lakaplarıyla bilinir. Bu lakapları en iyi taşıyan, yani lakabıyla artık özdeş olmuş insanlardan en önemlisi de Mustafa Gürkan'dır. Onun iki tane lakabı vardır. Biri anne tarafından lakabı Keleş Mustafa, yani güzel anlamına gelir, güzel insanlar anlamına geliyor. Biri de baba tarafından Kanlı Mustafa. Tabii Keleş Mustafa zamanla unutuluyor, bunu birebir yakınları biliyor. Ama Kanlı Mustafa dendiği zaman akla gelen isim o olur zaten. Dolayısıyla ona Mustafa Gürkan diye hitap edilse veya gıyabında konuşulsa anlaşılmaz Taraklı'da, ama Kanlı Mustafa dendiği zaman herkes bilir. Hatta artık Kanlı Mustafa da bilinmez. Dindar bir yaşamı olduğu için, hacca sürekli gelip giden bir insan olduğu için Kanlı Mustafa lakabı zamanla Hacı Kanlı'ya dönüşür. Gençliği ticaretle geçiyor. Ticarette başarılı bir insan. Ama ticarete dair hırsı da olan bir insan değil. Onun hırsı daha ziyade ahirete yönelik bir hırs. Sürekli hayır işlerinin içerisinde hangi köye su gelecek, su nasıl getirilecek Köylü konunun içinden çıkamadığı anda Hacı Kanlı'ya başvuruyor. O bir şekilde kaynak temin ediyor, insanları ayarlıyor ve köyleri suyla buluşturuyor. Birçok noktada yaptığı çeşme var, köylere getirdiği sular var ve neredeyse bütün Taraklı'daki bizim bildiğimiz merkez ve köyler dahil olmak üzere neredeyse bütün camilerde, Kur'an kurslarında mutlaka kendisinin katkısı var. Bütün bu yapıtların inşaatında öncülük eden bir şahsiyet. En büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Kendisi tasavvufa karşı ilgili, ehli tarik bir kişi. Hacı Kanlı ticaret erbabı bir insan, tüccar bir adam, girişimci bir kişilik. Kendi döneminin şartlarına göre konuşuyorum. Ticaretten anlayan bir insan. Aklı başında, akıllı, heybetli, kendinden emin, fiziksel olarak da kendine güvenen, pazarda kavga edebilecek bir şahıs aynı zamanda. Dolayısıyla Hacı Kanlı'nın yaptığı meslekler arasında mutaflık var mesela. Eskiden Taraklı'da yaygın olan bir meslek bu. Mutaflık keçi kılından işte heybelerin dokunması, kilimler dokunması gibi çuvallar dokunması. O dönemin ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik bir takım çalışmalar bunlar. Ve bölgede Nallıhan, Beypazarı çevresinde özellikle bütün çevre kasabalarda, çevre ilçelerde çok tanınmış biri. Hala onu tanıyanlar vardır. Bu anlamda ticarette başarılı olmuş. Hatta mutaflık yaparken yanında çırakların çalıştığı, kendisi haricinde 6-7 tane mutafın yetiştiği bir mekana çeviren bir adam. Daha sonra kaşıkçılığa başlıyor. Yani kaşık üretimi değil de kaşık üretenlerin elinden kaşığı alıyor, onu işliyor, yani boyuyor ve ilaçlıyor kaşığı ve bunun da ticaretini çevre kasabalara, çevre ilçelere gerçekleştiriyor. Bu anlamda da yanında çalışan bir sürü kadın var. Yani kaşık boyama sanatını icra eden, evde kendisini kurduğu bir düzen var. Böyle aktif bir hayata sahip aynı zamanda.
Şimdi Hacı Mustafa Gürkan Hacı abimizi ben yaklaşık 20 yaşlarındaydım. Askere gitmeden o civardayken beri tanırım. Kendisi burada bu el sanatlarıyla ilgili, kaşıkla ilgili şeyi vardı bunun, bir ham kaşıklar alıp renklendirme, boyalı kaşık yapardı. Bize verirdi o zamanlar. Bizim paramız da yoktu. Yani Çocuk yaşta sayılırız. Hiç kimse bize itimat etmediği zamanlarda bize itimat edip veresiye mal verirdi. İşte o gün şartlarında ne bileyim bugünkü parayla diyelim 3-5 milyar liralık gibi, 3-5 bin liralık gibi malları verir. Biz onu satar, belirli bir süre işletirdik. Daha sonra verirdik. Bu şekilde bir şeyimiz gelişti. Daha sonra tabii ailevi olarak da gelir gider bizde kalırdı da zaten kendisi ticaret şeyiyle beraber. Dostluğumuz ilerledi tabii Hacı abiyle beraber. Hem ticari hem de böyle kişisel olarak bize bir muhabbeti vardı. Biz onun evladı yerinde olmamıza rağmen bizimle beraber oturur, konuşur, efendim nasihatlarda da bulunurdu. Hiçbir kötü, art niyetli bir sohbeti olmazdı. Yani sohbetleri genelde hem ailevi yönden hem ticari yönden insana öğüt verici sözleri olurdu. Biz kendisinden istifade de ettik. Allah razı olsun kendisinden. Hayır hasanat sahibi bir insandı. Yani benim bildiğim dini bütün bir insandı. İnsanlara yardım etmeyi seven bir insandı. Yani nadir insanlardan bir tanesiydi. Zaten toplumun temel taşlarıdır bunlar. Eğer bu kişiler olmasın, toplum bazı sıkıntılarını bu tip insanlar sayesinde atlatır. Yani öyle zora düşen insanlar oluyor ki bazen işte bunlar böyle bir itiş vazifesi görüyor. Elhamdülillah böyle bir şeyleri vardı. Biz de bu şekilde destekli olduklarına da şahidim ben. Mesela son zamanlarında yani ölümünde 5-10 sene öncelerinde veya daha öncelerinde kendini tamamen hayır ve hasanata ayırdı. Yani nerede bir çeşme yapılacak, diyelim filan yerde bir çeşme olacak. Tamam, bunu hemen üstlenir efendim. Benim de şahit olduğum böyle bayağı bir eserleri var. Bu bizim yani kendi köyümde benim bildiğim bizim buraya Kur'an kursu yaptı. Hakeza şadırvanını yaptı tamamen. Cami yapılırken camimize de çok yardımcı oldu. Yani böyle hele su konusunda, cami konusunda gerçekten çok büyük eserleri var. Dürüst insandı yani, öyle söyleyeyim. Ben hala daha duygulanırım kendisini andığımda. Allah gani gani rahmet eylesin. Yani başka ne anlatılır bir insanın hakkında ki yani? Bir beşerin bir insan hakkında söyleyebileceği en son sözler bunlar yani. Hadi yaşamış olsa belki kişiyi övmek gururunu şey yapar, okşar. Ama rahmetli oldu. Rahmeti Rahman'a kavuştu. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Diyelim yani yaptıklarını Seyyiatlarını hasenata tebdil eylesin. Başka diyecek bir şey yok.
Babam 1923 yılında doğdu. 2017 yılında da vefat etti. Bütün hayatı burada geçti. Şimdi babam köylere gider, keçi kılı toplardı. Hazırlardı onları çuvallara. Babam getirirdi. Onları ayıklatırdı işçilerine. Sonra orada tezgahı vardı babamın dükkanında. Onu getiriyordu. Ondan sonra dokuması vardı. Onları heybelik, kılçanlık. Eskilerde öyle söyleniyordu. Ben de yani onu söylüyorum. Buğday falan sermek, kurutmak için. Buğdayı kaynatıp onun üzerine serip kurutulurdu.
Evet.
Tahta kaşık köylüden alıp beyazını biz işlerdik. Alballar köyünde daha çok işte üretilir bu kaşık.
Tamam.
Oraya giderdi. 1000 tane, 3000 tane. Onlara zaten biraz para verirdi babam. Onlar sonradan getirirlerdi kaşığı. Babamın dükkanı vardı. Yunus Paşa Çarşısı'nda dükkanı vardı babamın. Tezgahları oradaydı. Ben 15 yaşında falandım işte, bitirdik yani. Bitirdik. Ondan sonra kaşık yapmaya başladık. Sonradan bunlar kullanılmamaya başladığı zaman yani müşteri azaldı. Müşterisi azaldı. Ondan sonra bıraktı bu işe, daha çok ağırlık verdi. Babam çok iyi bir insandı. Yani geçimli bir insandı. Herkesi çok sever. Bize de yani onu öğretti. Çalışanlarıyla da çok iyi geçindi. Hiç yani böyle bir tartışmalı falan ayrılmadılar onlar. Ben çocukluk halimde yani biliyorum onları.
Diğer esnaflarla, komşularıyla.
Çok çok güzel. Hiç kimseyle ne darıldı ne şey yaptı yani. Gayet güzel anlaşıyordu. Sessiz değildi. Yani sinirliydi. Sinirliydi, disiplinliydi. Biz de ona yani ayak uyduruyorduk. Babam köylere çok yardımcı oluyordu. Köyde yapılan Kur'an kursları, çeşmeler, bunları yaptırdı yani. Çevre köylere su getirttirdi. Yani masraflarını karşıladı. Daha bilmediğimiz çok şeyler var. Sonradan o vefat ettikten sonra öğrenmiş olduk. Yani çok hayırseverdi babam. Çok hayırseverdi. Nur içinde yatsın.
Zamanda Mustafa amca dediğimiz gibi dindar bir kişilik, merhametli bir kişi. Yani kendisine intikal eden bir sorun olduğunda o sorunu mutlaka çözmek zorunda hisseden kendisini. Böyle bir şahıs sorumluluk sahibi. Bütün sorumluluk sahibi olan insanlarda da biraz sinir vardır. Çünkü sorumluluğun insanın omuzlarına yüklediği bir yük vardır. Ve bu da bazen kişiyi huysuzlaştırabilir. Mustafa amca haddi zatında iyi bir insan, merhametli bir insan ama aynı zamanda onun sert bir yönü de vardır. Yani insanları sürekli uyaran bir kişi. Yolda yürürken tebliğ eden, sürekli tebliğ halinde olan bir kişi. Yani sürekli hayatı Allah'a zikretmekle geçiyor.
Ve bu sayede sürekli Allah'ı zikrettiği için etrafındaki insanları da ister istemez zikrettiren biri. Yani tabiri caizse tırnak içinde söylüyorum çünkü bazı insanları onun bu hali rahatsız edebilir. Yürürken birini uyarıyor. Karşı taraf için sinir bozucu bir hal alabilir bu durum. Yani biri yanlış bir şey yaptıysa onu uyarmaktan, onu kendine getirmekten kendisini alıkoymayan biri. Hatta bunu gelen üst düzey insanlara da söylemekten çekinmeyen bir tip. Nüktedan da biri aynı zamanda. Yani espriyle karışık karşı tarafa vermesi gereken mesajı verebilen bir insan. Yine bir cami çıkışı Taraklı'ya dönemin valisi geliyor. Cami çıkışında Vali Bey işte o hacı amcayla görüşmek istiyor, tokalaşmak istiyor. Hacı amca da normal şartlarda da zaten güçlü, kuvvetli, heybetli, yaşlılığına rağmen heybetini koruyan biri. Tokalaşırken insanlarla güçlü tokalaşan bir adam aynı zamanda. Normalde zaten böyle. İşte ona diyorlar ki Sakarya valimiz seni görmek istedi, seninle konuşmak istedi. Vali Bey elini uzatıyor. Hacı Kanlı herkese davrandığı gibi Vali Bey'in de eline davranıyor ve onu hemen kendine, güçlü bir şekilde kendine çekiyor. Tabii Vali Bey'in de boşluğuna geliyor o an için ve sarsılıyor. Sarsıldıktan sonra diyor ki ona, devlet bu kadar zayıf mıydı ya diye onun kendine gelmesini, güçlü durması gerektiğini bu espriyle söylemiş oluyor. Tabii etraftaki insanlar gülüyorlar. Vali Bey de haklısın diyor. Hacı Kanlı böyle bir insan. Onu asıl Taraklı merkezden çok Taraklı'nın çevre köyleri sever. Köylülerle diyalogları çok iyidir. Çünkü köylülerden sürekli alışveriş yapar, köylünün malını satın alır, onların ticaretini yapar ve köylere gittiğinde neredeyse ona bütün kapılar açıktır. Oralarda yatıp kalkar. Nihayetinde köylü de Taraklı'ya pazara indiği zaman onun evini kendisine açık bulur. Köylüyü hor görmeyen, köylüye tepeden bakmayan bir kişiliği vardır aynı zamanda. O daha ziyade bir bakıma ezilenlerden yana diyebiliriz. Hizmetini torunu görüyordu. Buradan gitmeden önce de ben de o dönemde işsizim, çalışmıyorum. İş aradığım dönem, sınavlara hazırlandığım bir dönem. Giderken de torunu zaten çok yakın arkadaşım. Giderken bundan sonra dedemin hizmetini sen gör. Nasıl olsa çalışmıyorsun, onunla birlikte vakit geçir. Gerçekten de onun hizmetini görürken ben Hayatımın en zor döneminde belki de boşluğa düşmedim. Sürekli onun nasihatlarıyla vaktimi geçirdim. Hatta orada diyelim ki benim işim işte onun soba kovalarının doldurulması işi yarım saat sürüyorsa sonradan da belki bir saat beraber oturup yemek yeme, sohbet etme şansımız oluyor. Onun yaptığı çeşmelerden, taşıdığı sulardan hala bu memleket faydalanıyor. Birçok yere su taşıdı, birçok yere su getirdi. Tabii ki bunları tek başına yapmadı ama bu işi yapan, bu işi yönetenlerin önderiydi. Kaynak temin eden bu anlamda. Mustafa amcanın sadece şu Taraklı'nın yanı başındaki Fındıklıdere Çeşmesi bile tek başına yeterli. Orası çok güzel bir alanda. O suyu oraya belli bir mesafeden taşımışlar ve oraya bir pınar yapmışlar. Sürekli yol üstünde akan bir çeşmesi var Mustafa amcanın, Hacı Kanlı'nın. Hacı Kanlı kendisinden yardım talebi bulunduğunda bunu geri çevirmeyen bir insan. Birçok yeri suya kavuşturmuş, onları susuz bırakmamış bir insan. O hep doğallıktan yanaydı, doğal beslenmekten yanaydı, doğal yaşamaktan yanaydı, olduğumuz gibi olmaktan yanaydı. Hatta mezar taşının bile ahşap olmasını istedi. Bana mermerden mezar taşı yapmayın, ahşap mezar taşı yapın dedi. Tabii torunları, yakınları da onun bu isteğini geri çevirmediler. Hatta mezarı da bu anlamda görülebilir. Onun ahşap güzel bir mezar başlığı var. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Ben babamı 14 yaşında kaybettim. Tabii o dönemde bir nevi bize babalık da yaptı. Üzerimizde çok fazla emeği var. Küçüklük dönemimde biliyorsunuz her çocuk camiye gider Kur'an öğrenmek için yaz tatillerinde. Biz biraz haylazdık, kaçardık bunlardan. Dedem harçlıkla bizi teşvik ederdi. Ne zaman camiye gitsem hemen harçlığımı cebime koyardı. Bu da beni çok sevindirirdi. Onun sayesinde de Kur'an-ı Kerim'i o yaz hatim etmiş olduk. Yani buna da vesile oldu dedem. Allah razı olsun. Şimdi Başkan Bey'le ziyaretlere gidiyoruz köylere. Kim olduğumu tanıttığımda herkes dedemi tanıyor. Eski muhtarlarla görüşüyoruz. Diyor ki bizim köyümüzde su yoktu. Dedem buraya yardım etti. Bir su deposu yaptı. Yani bunları duydukça ben çok mutlu oluyorum. Bir sürü hayır işi var. Bunları konuşmayı pek fazla sevmezdi ama kimseye de geri çevirmezdi. Yani bu dönemde gittiğim, tanıştığım, benim tanımadığım ama onların dedemi çok iyi tanıdığı bir sürü kişi var. Onlar da hiç kötü şey söylemiyorlar dedem hakkında. Hep iyi şeyler, hep hayırla bahsediyorlar. Bu da bizi tabii ki onun gibi olma yolunda teşvik ediyor, kamçılıyor. İnşallah biz de onun gibi bir hayırsever olmayı nasip eder Rabbim bize de. Şimdi gençlik dönemlerini tabii biz bilmiyoruz ama buradaki amcalarımızdan, abilerimizden bazen dinliyoruz.
Gençlik döneminde biraz sinirliymiş. Yani o tarz böyle bir mizacı varmış. Ama sonraki dönemlerinde şefkat dolu. Herkese, yani tanımadığı insana bile sen kimsin, kimlerdensin, nereden geldin, hal hatır sorar. Bir ihtiyacı var mı yok mu onu sorar. Çok babacan tavırlı biriydi. Benim hatırladığım dönem o şekilde. Ama gençlik döneminde biraz aksi olduğunu söylüyorlar. Ben denk gelmedim, bilmiyorum. Ama o şekilde anlatıyorlar. Bize karşı, torunlarına karşı, evlatlarına karşı her zaman şefkatliydi. Ne ihtiyacımız varsa onu gidermek için elinden geleni yapardı yani. Ne gelirse gelsin Allah'tan geldiğine inanan, bunu her zaman öğütleyen birisiydi. Onun için derdi verenin de Allah, dermanı verenin de Allah olduğunu söylerdi. Bu şekilde bize de öğütlerdi yani. Ben kiminle karşılaşırsam karşı, tanıdığım, tanımadığım, sonrasında tanıştığım, dedemi bir şekilde ticaret hayatında karşılaşmışlar ya da normal hayatta karşılaşmışlar. Hiç kimsenin ağzından onunla alakalı hiçbir kötü söz duymadım. Bu da beni gururlandırıyor. Allah rahmet eylesin. Yattığı yerler nur olsun. İnşallah Rabbim bizi cennetinde de buluşturur.